Herkese merhaba arkadaşlar, Mobil Oyun Boğası kanalından. Evet, bugün İtalyan Ligi ve forvetlerini çıkaracağız. Bakalım kimler var. Del Piero var. Çok fazla bakmayacağım. Zaten siz bakmışsınızdır. Diğeri Filippo Inzaghi. Del Piero'yu istiyorum sadece. Nakata. Hatırlıyorum ben bu topçuyu. Bayağı meşhurdu. Aa, Alvaro Morata. Bu kondisyonu. Aa, evet. Bu B'ymiş. Aa, Lazar Samardzic. Severiz. Hadi bakalım. Kaç altınımız var? 3300. 3 kere 9'un 27. 600 tane. Bir tekli atalım ya. Bir tekli de düşünsenize, Del Piero geliyor. Zor. Zor kime zor. Kim bu? Simone. 3 mü? Bir tekli daha atalım. Hoppa. Hadi bakalım. 6 tane tekli atacağım bugün. Bir de geldi. Oo, pik mi? Yok, zannetmiyorum. Renkli bile gelmeyebilir. Kim bu? Sacha. Bir tekli daha atalım bakalım. Ne gelecek tekli de? Gelir mi bir şey? Fake atar mı konuyu? Zannetmiyorum. Hoppa. Zor. <laughs> Sensin. Stefano sensin. Benim. Bir tekli daha atacağım. Yok. <laughs> Hadi bakalım. Cataldi. Danilo Cataldi. Bana Cataldi. Bana katıldı Cataldi. Yine iğrenç bir espri. 900 çakmak istiyorum ben. Bakalım kim gelecek. Hoppa. Zort. <laughs> Fake atar mı? Yok, içi beyaz. Renkli bile gelmeyebilir. Sarı olur mu? Zort. Renkli geldi.
Kolpani. Çok kolpa bir açılış oldu. 80, 82, 83 gelir ya. Hadi bakalım. Bir son iki hakkımız var. Hadi Del Piero. Evet Del Piero. %99 Del Piero. Hadi bakalım Del Piero mu? Kırmızı. Hayır. Kahretsin. Nakata geldi. Ya ayıptır ya. Ben ne yapayım Nakata'yı ya? Anime karakteri gibi isim var. Tamam zamanında müthiş oynuyor ama. Hidetoshi Nakata. Come on. Del Piero gelir mi? Nah gelir. Ben ne dedim size? Kim? Lan renkli bile değil ya. Martin Dovnik. 4 yıldız. Ayıptır ya. Tekte atar mıyız? Zort. Zannetmiyorum. Çok kötü ya. Bu kim? Kim geliyor bakalım? Timothy ya. Ya of. Evet bir 3250 daha aldık. Bakalım ne olacak. Bir 3 tekli çakalım. Cancel demiştik bir ara. Şöyle yapmıştık. Bir de şöyle yapmıştık. Şöyle yapmıştık. Çıkmıştı Del Piero. Başka birisi. Bakalım kim şu olacak? Tamam, açıkmış mikrofon. Kim geliyor? Zort. Ya çok kötü gidiyoruz ya. Çözemedim. Cancel. Cancel 9 2 3 ve Rainbow. Hadi bakalım. Ya, hayır. Inzaghi bu.
Ya Del Piero. Del Piero. Kaçıncı? 4, 5. 900'de çıktı. Alessandro Del Piero. Daha açmıyorum. Inzaghi var zaten bizde. Ve istemiyorum da. Bakalım. Del Piero. Dur şu şeyi kapatalım. Event takımını. Nerdschalen. <laughs> Main nerede? Burada. Aynen. Evet. Şimdi sort by order of signing diyelim. Aynen öyle. Gel bakalım bebeğim. Bir tane arkadaş şey demiş. Abi sende diyor bütün kartlar var. Ama antrenman yok diyor. Bizde antrenman var diyor, kartlar yok diyor. <laughs> Şuradan bir oyuncu boşaltalım biraz. Şöyle yaparsak ha. Oosterwolde kalsın ya. Seviyorum ben onu. Çok korkuyorum böyle bir kere oyuncu boşaltırken böyle kitlemediğim. Cengiz gidiyor. Sen de gidersin artık. O şeyi çıkaramam ya. Enner Valencia'yı. Onana. <laughs> Romelu Lukaku yine gelmiş. Yeter mi bu kadar acaba ya? Yeter herhalde. 5 yıldız yok, güzel. Şimdi yeter mi acaba bilmiyorum Del Piero'ya. Bakalım. Aa, yetti, süper. Boost'umuz yok galiba. Şimdi. Şaka mı bu? Kimin yerine koyacağız bunu? Totti. Aha. Totti olmuyor. Boost'u çakarsak Hazard mı Neymar mı? Şu sıralar Neymar'ı oynatasım gelmiyor fazla. Del Piero. Oo, SS'miş. Tam aradığımız adam. Bir özelliklerine bakalım. Aa, 24 yaşındaki Del Piero. Wow. Uf.
Şu atak 89 düşük ya. 96, 99, 97. Paslar fena kötü. Bitiricilik fena değil. Oo. İşte bakın, ceza sahası dışından plase, curl, blitz curler. Şimdi şeye bakacağız. Skill'lerine bakacağız. Oo. İnanılmaz hızlı. Aman Allah'ım, denge 97. Bakalım skill'lere. <clears throat> Aa, Blitz Curler bakın dedim ben size. Long range curler uzakta. Oo, oo. Tamamdır aga. <clears throat> Bakalım şeye kalacak mı Nakata'ya? Nakata'ya bir bakalım. Yetmedi. Oo, hiç yetmedi. Nakata'nın özelliklerine bakalım bir. Neler var? Blitz Curler yok. Super Sub bak güzel. Süper yedek. Evet, Del Piero'yu açtık. Böyle bir karakter. Bu şeyimiz yok. O güçlendiricimiz. Artık bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaç coin harcadık? 3000, durun söyleyeyim size. Şunu almıştık. Bir 3250 harcadık. Bir de 1000, 4250 coin harcadık. 4250 coin'e Del Piero'yu çıkardık. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşçakalın.